Merhaba, ben Gülçin öğretmen. Bu sene oğlum Toros okula başladı. Ve biz öğretmenlerin velilerin yapmasından hoşlanmadığımız ya da neden yaptığını anlam veremediğimiz bazı davranışları artık neden yaptıklarını anlamaya başladım. Veli olduktan sonra. Çocuğunuz okula başladığı zaman içeride ağlıyor mu yoksa çok mu mutlu, çok merak ediyorsunuz. Ben de bunları yaşadım. 2 gün koltukta otururken gidip oğlumu pencereden bakmak istedim ne yapıyor diye, ama yanımda getirdim, kitabı açıp okudum. Öğretmeni rahatsız etmek istemedim. Çünkü öğretmenler sınıfa girdiklerinde bin bir zorlukla öğrencisini susturur ve ilgilenmesi gereken başka çocuklar da vardır. Tam öğrenciyi susturursunuz, artık etkinliğe katmaya başlarsınız ki kapının arasından bir çift göz ya da pencereden böyle kafasını <laughs> kaldırmış bir anne görürsünüz. Ve çocuk başlar yine anne diye ağlamaya. Ya da sizin çocuğunuz ağlamıyordur, sınıfta çok mutludur. Bunu görmek istersiniz. Kafanızı uzatırsınız. Çocuğunuz da sizi görür. Anne diye el sallar ve oyununa devam eder. Ama o az önce susturduğunuz öğrenci vardı ya. Ne? Anne mi? Hani? Anneler nerede? Benim annem niye el sallamadı diye yine ağlamaya başlar. Hadi sıfırdan başlarsınız, gene öğrenciyi susturursunuz. Etkinliğe devam ederken bakarsınız ki başka bir anne kafasını camdan <laughs> uzatıyor. O yüzden camdan ya da kapı aralarından çocuklarınıza bakmaya çalışmayın. Onları biraz sınıfta yalnız bırakın. Anne olunca çocuğunuzun her şeyiyle en ince ayrıntısına kadar siz düşündüğünüz için zannedersiniz ki öğretmeni bunları düşünemiyor. Evet, bunu yaptım. Toros sınıfa gireceği zaman öğretmene dedim ki çantasında da suyu var, susarsa verirsiniz. Ne? Öğretmeni sanki susadığında çocuğuma su vermeyecek mi? Ya da susuzluktan ölecek mi? Velev ki vermediler su yani. Sonuçta 2-3 saat içeride kalacak ilk günlerde. Ya da çocuğun üstünde ince bir hırka vardır. Anne der ki terlerse çıkarırsınız hocam. Çıkarırız. Velev ki çıkarmadık. Çıkarmayınca da bir şey olmayacak <laughs> sonuçta. İşte anne yüreği çocuğun için en mükemmelini ister. O yelek çıksın, susadıysa suyunu içsin. İşte böyle durumlara da alışıp gideceğiz. İlk gün çok yoğun geçer, telaşlıdır. Çocuklarınızın isimlerini bile bilmiyorsunuzdur. Velilerinizi tanımıyorsunuzdur. Ve tek endişeniz doğru çocuğu doğru anne babaya teslim etmektir. Ve tam bu telaşın içerisindeyken bir veli gelir ve der ki hocam çocuğumun durumu nasıl? Size dersiniz ki iyi. Çünkü tek beklentiniz ağlamıyor olmasıdır. Ama veli de çocuğuyla ilgili bir şeyler duymak ister. O yüzden ilk günler, ilk hafta daha çocuğunuzu ve sizleri tanımayan bir öğretmenden çocuğunuzun durumunu öğrenmek için çabalamayın. Veli olunca insan çocuğuyla ilgili güzel şeyleri duymak istiyor. Bunu ben de yaşadım.
Toros 30 aylık okula başladı ve ikinci hafta öğlen yemeklerine kaldı. Ve o gün öğretmeni yanıma gelip Toros kendi başına yemek yiyebiliyor dediğinde ben kocaman bir gülümsemeye evet evet benim oğlum kendi başına yemek yiyebiliyor diye sevindim. Sonuçta yemek yiyor yani. <laughs> Yaptığı bir şey yok. Uzaya mekik göndermedi. Ya da Nobel ödülü kazanmadı. Bir çocuğu aç bir çocuğu bırakırsanız da çatalla yemez, kaşıkla yemez, kafasını gömer yine yer. Ama evet benim çocuğum kendi başına yemek yiyebiliyor. Bunu duymak çok hoş. <laughs> Çok güzel bir duygu. Veliler genelde çocuklarının okulda yemek yiyip yemediğiyle çok ilgilenirler. Bir anne olarak bunu ben de yaşadım. Çocuğumun 1-2 saat bile aç kalmasını çok istemeyen bir anneyim. Zaten zayıf bir çocuk. Ama aç kaldığı zaman diyelim ki kahvaltısını yapmadı, öğle yemeğini çok güzel yer çocuklar. Yani bir öğretmen olarak hep gözlemlediğim budur. Hatta öğlenleri yemediği bir yemek varsa onu yemeye başlar. Anneye söylediğin zaman anne der ki ama evde yemiyor. Ama okulda yiyor. Ve bir süre sonra çocuk bu düzene alışır. Beslenme alışkanlığı yerine oturur. Ama dediğim gibi insan çocuğunun 1-2 saat bile aç kalmasını istemiyor. Veli olunca anladım ki böyle çocuğumun sabahları çantasına poğaça koymak istedim. Aç kalırsa yavrum çıkarsın <laughs> yesin diye. Hatta bütün çocuklara götürmek istedim. O gün aç kalmasınlar, öğlen belki sevmedikleri bir yemek çıkabilir. Ama böyle bir hayat yok arkadaşlar. Öğretmen olarak sınıfımda haftanın bir günü oyuncak günü olarak belirlerim ve çocukların sadece o gün oyuncak getirmesini isterim. Çünkü oyuncaklar başka gün geldiği zaman kaybolabiliyor, sorumluluk sizde oluyor, işte oyuncağım neredeydi de orada, burada falan bu tarz sorunlar yaşanabiliyor. Bizim okulumuzda bir oyuncak günü olduğunu söylemediler. Ben çocuğum küçük olduğu için her gün yanına bir oyuncak verdim. Kendini okulda iyi hissetsin diye. Ama tabii oyuncağını kaybetti. Ve çıkış saatlerinde hocam bizim bir oyuncağımız vardı sınıfta bir yerde. Neyse önemli değil, kaybolabilir. Sonra bulursanız <laughs> verirsiniz tarzında bir şey yaptım. Evet yaptım. Ama oyuncak komşunun oyuncağıydı yani. Kayboldu, yapacak bir şey yok. Okulun ilk günlerinde velilere bir ihtiyaç listesi verilir. Bunun haricinde okulda giyeceği sınıf ayakkabısı, matarası, işte bunların özellikleriyle ilgili bir şeyler anlatırız biz. Cırt cırtlı olsun, rahat giyebileceği bir ayakkabı olsun diye ama veli bununla yetinmez. Hocam şöyle ayakkabı mı olsun, burası da böyle mi olsun, sarı mı olsun, bilmem ne mi olsun derken artık öğretmene baygınlık gelir. Ya gidin bir ayakkabı alın gelin çocuğunuza dersiniz. Ama veli olunca anladım ki o iş öyle değilmiş. Kendim bile sonuçta çocukların sınıf ayakkabıları konusunda artık uzman bir öğretmen olmama rağmen Çocukların ayaklarının çok hızlı büyüdüğünü ve belki dönemde, sezonda bir ya da iki ayakkabısı oluyormuş bu çocukların. Yani ziyan olmasın diye çok böyle bir sürü ayakkabı almıyorsunuz. Çocukların bizim gibi dolaplar dolusu ayakkabısı yok. O yüzden velilere hak verdim. O ayakkabı ziyan olmasın, alıp da gitme, yani kalmasın dolapta diye veliler o yüzden soruyorlarmış. Yani şöyle mi olsun, böyle mi olsun? İşte tabanı biraz kalın olsun, su geçirmesin. Cırt cırtlı olsun. Şimdi veliler okullar açıldıktan bir süre sonra toplantı zamanı falan öğretmene derler ki çocuğumun davranışlarının okulda düzeleceğini zannediyordum ama iyice asileşti hocam. Okul yaramadı çocuğa. Şimdi çocuk okulda sıra olmasını öğrendi. Yemeğini yiyor. Kolay iş mi? Okulda yemeğini yiyor çocuk. Tuvalete gidiyor, ellerini yıkıyor. Hem de yanında annesi yok, anneannesi yok. Tek başına yapıyor ya. Kolay iş mi bu? Ne yapıyor bu çocuk? Evde dayılanıyor. Siz biliyor musunuz? Ben okulda oyuncak paylaşıyorum ya. Siz ne diyorsunuz anne baba? Havalara giriyor çocuk, böyle bir dayılanıyor. Asileniyor. Tabii biraz sabrettiğiniz zaman bu dönem geçer. Ama veli hemen endişeliyor. Benim çocuğuma okul yaramadı. Çocuğum asileşti. Hocam galiba siz doğru eğitim vermiyorsunuz <laughs> diye. Bırakın çocuklar okulda özgüvenlerini kazansınlar. Zaten size karşı tavırları da bir süre sonra değişecektir. Veliler okuldaki etkinlikleri çok merak ettikleri için, çocuklarının durumlarını çok merak ettikleri için fotoğraf paylaştığınız zaman çok mutlu olurlar. Bunu ben de yaşadım. Akşamları Toros'un okulu Facebook'tan fotoğrafları yüklediğinde bakıyorum çocuğum nerede, ne yapmış, öğretmeninin kucağındaymış, faaliyet yapmış. İşte velilere bu yetmezdi. Hatta derlerdi ki işte başka fotoğraflar yok mu hocam? Ya işte çektik, gönderdik. Bu benim için yeterliydi. Ama anladım ki insan çocuğunun biraz sağdan çekilmiş fotoğrafını, soldan çekilmiş <laughs> fotoğrafını, amuda kalkmış çekilmiş fotoğrafını. İnsan çocuğu olunca her şeyini görmek istiyormuş. Bunu da anladım. Ama okula bir şey söylemedim. Bazen diyorum benim çocuğum fotoğrafta yok. Ne yapıyordu acaba o anda? Acaba <laughs> neredeydi? Neyse. İnşallah çocuklarımız için iyi bir eğitim öğretim yılı olur. Endişelenmeyin. Alışacaklar. Okul güzel bir yer. Okul keyifli bir yer. En azından evde oturup çizgi film izleyeceklerine ya da hep aynı oyuncaklarla oynayacaklarına. Okulda bir sürü farklı farklı faaliyetler var. Arkadaşlar var. O yüzden çocuklarınız için endişelenmeyin. Doğru öğretmendeyse, güvenilir bir öğretmenin elindeyse onlara kocaman bir öpücükle Sabahleyin vedalaşın ve arkanıza bakmadan gönül rahatlığıyla evinize gidin, işinize gidin. Herkes kendi yoluna. Hoşça kalın.